Merhaba Zeynep Hanım. Toplantı içeriği burada var.
Tamam, peki, teşekkür ederim. Toplantıyı baş başa mı yapacağız Kahraman Bey?
Hoş geldin.
Sana bir soru sordum Kahraman. Bak eğer doğru düzgün bir toplantı olmayacaksa bana söyle. Benim bunlarla kaybedecek vaktim yok.
Yapma Elif.
Asıl sen yapma. Onlarca şey söyledim sana. Hala karşıma geçmiş Elif yapma diyorsun. Sana inanamıyorum Kahraman. Neyse. Sekreterin toplantı notlarını iletir bana. Sana iyi çalışmalar.
Elif. Biz de sizi bekliyorduk çocuklar. Buyurun.
Hayırdır ortak? Kahraman gene yamuk mu yaptı sana?
Kahraman bitti artık benim için. Bitti.
E iyi. Benden ne istiyorsun?
Bundan sonra ben senin adamınım. Ne istersen, ne dilersen onu yapacağım. Yeter ki kahramanı alaşağı edelim.
Vallahi Yakup bana uyar. Ama sen şimdi bir sakinle. Kendine gel. Sonra yengemi al bir yemeğe çıkar. Benden de haber bekle. Tamam.
Tamam.
Elif'i benden kaçıramazsınız Zeynep Hanım. O bana ait. Dili söylese de kalbi, gözleri yalan söylemez. Söyleyemez. Boşuna uğraşmayın.
Kusura bakmayın. Benim bir işim çıktı, gitmem lazım. Kahraman Bey'in onayladığı her şey benim için de uygundur. İyi çalışmalar.
Siz devam edin. Elif, yine benden kaçıyorsun. Bir şeyler saklıyorsun.
Kahraman bırakır mısın beni?
Bırakmazsam ne yapacaksın?
Kahraman, lütfen.
Tamam, bırakacağım. Anlat öyleyse ne oldu bana?
Bak anlatacak da, söyleyecek de, konuşacak da hiçbir şey yok.
Ben öyle düşünmüyorum ama.
Ben öyle düşünüyorum ama. Eğer beni gerçekten seviyorsan Kahraman, uzak dur benden.
Elif neden? Bak, seni bırakmamı isteme benden. Maksut seni neyle tehdit ediyor söyle. Hadi anlat. Benim kimseden korkum yok.
Arıyor yine uğursuz. Ne var gene?
Gördük planını salak herif.
Lan ne biçim konuşuyorsun lan benimle? Ağzını burnunu kırarım senin ha.
Salaksın işte. Şirketteyim. Elif'le Kahraman burada. Birbirlerine nasıl baktıklarını görmen lazımdı. Kahraman Elif'e ne söylediysen yutmamış. Maksut seni tehdit ediyor biliyorum diyor. Elif'in de ondan vazgeçmeye hiç niyeti yok bence.
Ne diyorsun lan sen?
Ben sana duyduklarımı anlatıyorum. Bilgin olsun. Elif'in avucundan kayıp gitmesine ramak var. Bir şey yap.
Elif, söylediğin her şey yalan. Gitme. Beni yine sensiz bırakma.
Yapamam Kahraman. Duydun mu? Yapamam. Anla artık. Bırak beni gideyim.
Elif dur. Gidemezsin. Konuşmamız lazım.
Kahraman. Bir sorun mu var?
Ne işin var senin burada?
İşe geldim.
Ne işi?
Ben de burada çalışıyorum Kahraman.
Benim niye haberim yok bundan?
Kıymet anne evde bunu alacağına git kocanla şirkette çalış dedi.
Yani ikiniz karar verdiniz buna.
Ben bir şey demedim. Hisselerin temsil hakkını bana verince hayır diyemedim Kahraman.
Gel bakayım benimle.
Allah kahretsin. Allah kahretsin.
Yakup ne oldu anlatsana.
Avucumu yaladım. Olan bu. Kahramanın bana attığı son kazık. <laughs> İmza yetkisini falan vereceği yok bana. Oyalıyor beni. Onun için bir tehlike olmayayım diye yanında tutmaya çalışıyor. <laughs> Sağ kol olacakmışım. Yardımcısı. Sen kimsin de ben sana yardımcı olacağım be?
Yakup ben sana dedim demekten bıktım ama ben sana dedim Yakup. Böyle olacağı belliydi. Kıymet'in oğlu o. Uyanıklığı annesine çekmiş. Annesi ayrı kumpasta, oğlu ayrı kumpasta.
Karşılarında eski Yakup yok ama. <laughs> Ben ne yaptım? Ben de gidip Maksut'la anlaştım. Ben de onun adamı olacağım.
Ne? Emin misin kocacığım?
Tabii. Düşünsene. Adam şirketin yarısından fazlasına sahip. Kahramanı ezmek için an kolluyor. Ona yardım edeceğim. Yardımcı neymiş? Görsün bakalım üvey kardeşim.
Elif, söylediğin her şey yalan. Gitme. Beni yine sensiz bırakma.
Yapamam Kahraman. Duydun mu? Yapamam. Anla artık. Bırak beni gideyim.
Alo. Vardın mı eve dayımın oğlu?
Ya vardım vardım da ne oldu ki?
Şimdi sen evden kimseye dışarı bırakma, tamam mı? Planlar değişti. Kimseye renk de verme.
Ya Allah Allah ya. Gene ne oldu? Niye değişti plan oğlum?
Elif verdiği sözü tutmadı dayımın oğlu. Bana yanlış yaptı. Cezasını erken çekecek.
Ha, iyi tamam.
Şimdi sen bana bir de özel jet ayarla, tamam mı?
Ya ne jeti? Oğlum ben sana nereden jet bulacağım Maksut, manyak mısın sen?
Lan oğlum soru sorma, bul lan. Artık kiralar mısın, satın mı alırsın? Çabuk hallet işimi. Haydi. Geliyorum ben eve.
Şirkette çalışmamın bu kadar sorun edeceğini düşünmemiştim.
Mesele bu değil Defne. Mesele senin bıkmadan, usanmadan benim arkamdan işler çevirmen.
Bir şey çevirdiğim falan yok. Anlattım olanı. İnanmıyorsan Kıymet anneye sor.
Her şeyi konuşuyoruz yani, öyle mi?
Evet.
Anlat öyleyse. Nerede kaza yaptın?
Bunun şimdi konumuzla ne alakası var?
Defne, nerede kaza yaptın? Sürekli yalan söylüyorsun. Ben artık sana nasıl inanacağım bilmiyorum Defne. Bağ evine giderken kaza yapmışsın. Üstelik 8'de 8'de suçlusun. Bak! Araba şirket üzerine kayıtlı olduğu için bu bana geldi.
Parka gitmek için çıktık gerçekten. Sonra canım bağ evine gitmek istedi. Oranın bahçesi daha güzel.
Defne hala yalan söylüyorsun.
Ya yemin ederim Kahraman.
İçinde senle Ece'ye 10 gün yetecek kadar eşya var. Bunu nasıl açıklayacaksın? Neyin peşindesin Defne sen?